Tespitlerinize katkı olsun diye aslında bu soruyu da sormak istiyorum. Şimdi Trump'ı bir tarafa koyalım. Çok güzel aslında özetlediniz bu tecridi. Şimdi bir de ismini vermeyeyim, reklam olmasın. Son günlerde biliyorsunuz gizlilik anlaşması anlamında bazı iletişim, daha doğrusu bazı platformlar insanların bir sözleşmeye zorladılar. Şimdi Avrupa'da bu sözleşmeyle ilgili hiçbir yaptırım, müeyyide yokken Türkiye ile alakalı bu yaptırım ve müeyyide neden geldi? Burada Trump ve Türkiye'yi aynı kefeye koyabilir miyiz? Çünkü aynı firma diğer tarafta da Trump'ın verilerini perdeliyor. Türkiye'den ne istedi de sadece Türkiye'ye yönelik bir sözleşme, gizlilik sözleşmesini dayatma yoluna gitti diyelim.
Ya ben dediğim gibi cümlenin başında da yani bugün yani bunu zaten bizden izin almadan da yapıyorlar. Yani bugün bilgilerimiz bütün istedikleri yerlerle paylaşabiliyorlar.
Evet.
Yani bugün sadece bunun acaba yani Türkiye'de çıkan sosyal medya yasasından dolayı hadi kendilerine gelecekte bir ne bileyim ellerini güçlendirebilecek bir adım olarak mı yorumladılar bunu? Bilmiyorum ama açıkçası yani WhatsApp'ın ya da diğer sosyal medya sunucuların dünyamızdaki bütün düşüncelerimizden, evimizdekilerden, bütün mahriyetlerimize kadar girip aldıklarını biliyoruz ve bunu da çok iyi bir şekilde analiz de edebiliyorlar. Yani şu an birçok biz yani şeye baktığımız zaman yani sosyal medya olsun, öbür iletişim araçları olsun, bunlar yani bizim bütün kişisel verilerimizi topluyorlar.
Evet.
Yani nelere ilgi duyduğumuzdan, nerelerde bulunduğumuzdan, hangi lokantada alışveriş yaptığımızdan, neden giyindiğimize tutun nereye kadar gittiğimizi, geldiğimizi bunları görebiliyorlar. Ve yarın bununla alakalı eğer ki birileri Türkiye ile alakalı bir operasyona kalkışacağı bir şekilde olsa, yani şu an 80 milyonun diyelim aşağı yukarı 83 milyonun profili onların önüne gelecek ve nereden bizi nasıl vuracaklarını gayet iyi bilecekler ve biz de bunlara karşı eğer ki bugün itibariyle de eğer tedbir almazsak yarın çok rahat bir şekilde bunların piyonu olabiliriz.
Şimdi bununla, evet. Şimdi özellikle canlı canlı bir test yapmak istiyorum. Yani burada Söz Meydanı, TV5 ekranlarında. Yönetmenimden rica edeceğim. Telefonumun reklamı inşallah gözükmüyordur. Yakınlaşabilirseniz özellikle şimdi bir uygulama, adı geçen uygulamalardan bir tanesine biz Türk halkı olarak ya da bu uygulamayı kullananlar olarak nelere izin verdik? Sözleşme olmadan önce. Yönetmenim gelebiliyor musunuz şöyle? Ekranım gözüküyor mu bilmiyorum ama burada uygulama izinleri denen bir alan var. Uygulamanın içerisine girdim. Bakın depolama kısmı var. Depolama kısmına girdiğimde izin ver kısmını ben eğer işaretlemez isem zaten adı geçen uygulamayı ben kesinlikle kullanamıyorum. Düşünün. Bunun içerisinde hangi izinler var? Onlara da bakalım. Bakın depolama var, kamera var, kişilerim var, Burada reddedilenleri ben arama kayıtları olarak koymuşum. Arama kayıtlarını reddetmişsem sevgili izleyiciler arama yapamıyorum. Ama ben bu uygulamayı kullanabilmek için depolamaya izin vermişim. Yani aslında bütün resimlerime bakabilirsin demişim. Depolayabilirsin demişim. Kameramı aslında istediğin zaman açabilirsin demişim. Kişilerime istediğin zaman ulaşabilirsin demişim. Zaten bu izni vermişim. Yani en sonunda geçtiğimiz günlerdeki gibi sevgili izleyiciler bir sözleşmeli izin vermemize gerek yok. Zaten biz bu izni vermiştik. Yani bu açık ve net olarak burada söz meydanında bunu açıklamış olalım ki. Hani ama burada aslında özellikle sizin alanınız olduğu için Tarık Bey size sormak istiyorum. Biz bu izinleri vermişken Avrupa'da böyle bir sözleşmeye gidilmiyorken neden Türkiye'de bu sözleşmeyi özellikle dayattılar?
Yani dediğim gibi yani Türkiye ile alakalı eğer ki ileriki bir aşamada yani herhangi bir operasyon yapılacak olursa, yani sonuç itibariyle Türkiye'de de çok gergin geçiyor politikadan hareketle. Yani 2023'te eğer ki ön bir seçim olmazsa, genel bir seçim olmazsa 2023'te bir seçim planlanıyor ve nereden bakarsanız kafa kafaya giden bir seçim. Yani aynı senaryoları Türkiye'de de uygulanabilir. Yani yarın eğer ki bu hile karıştırıldı, sahte bir şey oldu, bu oldu diye yani arzu edilmeyen bir seçim sonucuyla Türkiye karşı karşıya kalırsa o zaman büyük ihtimalle insanların hemen önüne herkesin ilgi duyduğu sağcı, solcu ya da işte ne bileyim bugünkü muhafazakar ya da liberal ya da laik filan kimse neyse bunu bildikleri için önümüze bizim yani ilgi duyduğumuz videolar gelecek, içerikler gelecek, bilgiler gelecek, paylaşımlar gelecek ve biz bunlarla ister istemez yönlendirileceğiz. Yani bizi etkileyecek bu paylaşımlar, içerikler ve biz bir anda kendimizi belki de sokakta bulabiliriz. Yani karşımızda da başkalarını da bulabiliriz aynı şekilde. Tamamen dışarıdan yönetilen bir iç savaşa, bir kaosa yönelik yani hazırlıklar yapılabilir. Ve biz bugün yani kendi verilerimizi paylaştığımız için şu an bizi öfkelendirecek ya da bizi böyle mutlu edecek nelerden yani mutlu olduğumuzu başkaları biliyor. Yani bugün belki biz bile kendimizi bu kadar kendilerinin bizi tanıdıkları kadar tanımıyoruz. Dolayısıyla yani Türkiye'nin de çok ciddi bir eşik içerisinde olduğunu söylememiz gerekir. Yani her Müftü Hocam'ın söylediği gibi Amerika nasıl bir eşikte ise yani bir geçiş süreci yaşıyorsa Türkiye'de de ciddi bir aslında sıkıntılı şey var, bir süreç var. Eğer ki bunu biz kendi şeyimizle atlatabilirsek, yani kendi gücümüzle, irademizle atlatabilirsek bu işten sıyrılacağımızı tahmin ediyorum. Ama karşı tarafta eğer ki böyle bir operasyona maruz kaldığımız zaman o zaman Türkiye'yi de karıştırmak isteyebilirler. Bugün benim de iddia ettiğim şey bu. Başka güçler, yani kimin Elinde olduğu da belli değil. Yani bugün belki merkezleri Amerika'da ama çok da Amerika'nın kontrol ettiğini de söylemek mümkün değil. Mesela bu son dönemde Telegram'a geçelim dedi. Telegram Rusya'nın, evet, ama merkezi şeyde, Birleşik Arap Emirlikleri'nde.
O da Rus'un.
Yani kimin omzunda davul, kimin elinde sopa olduğunu da bilmiyoruz yani.
Bazı diğer şunu da aslında söylemek gerekiyor dipnot olarak. Bazı diğer alternatif gösterilenlerin de kaynak kodunun açık olduğunu görüyorsunuz. Şimdi açık demek herkesin elinde aslında demek. Bir de böyle bir durum var. Ya aslında burada milli ve yerli diyoruz ama milli ve yerli hiçbir adım atmıyoruz. Neden biz bu alanda mesela bir adım atamadık?